Konuşmalarını yapmak üzere Erciyes Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Altun'un kürsüyü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
TÜBİTAK uzmanımıza, Koç Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi ERC deneyimlerini paylaşacağı için saygıdeğer hocalarımıza, saygıdeğer rektör yardımcılarımıza, araştırma dekanlığına çok teşekkür etmek istiyorum. Ben bu ilgiden dolayı memnun olduğumu ifade etmek istiyorum. Ya özellikle üniversitemizin süreçlerine bakacak olursak tabii ki ulusal boyutta yaptığımız birçok çalışmalarımız var. Ulusal boyuttaki projelerde aldığımız ödüller de zaten bunu net olarak gösteriyor. Ciddi bir havuzumuz var, araştırma havuzumuz. Oradan yaklaşık 130'a yakın araştırmacımızın olduğunu ben ifade etmek istiyorum ki yegane amacımız her hocamızla çok vakit geçiriyorum. Yanınıza bir kişi alın diyorum. Çünkü rakam 250-260'a çıkacak. Bu çok önemli. Yani üniversitemiz açısından son derece değerli bir sonuç olacağını düşünüyorum. Ulusal boyutta geldiğimiz noktada tabii ki 2023'te ödüllerde de bunu gördük. Kurumsal ödüllerin tamamında vardık. İşte TUSEP, TÜBİTAK, TÜBA ve YÖK ödüllerinin tamamında vardık. Toplamda 8 ödül olarak bir ödüllendirme sürecimiz oldu. Bunlar çok planlı gidiyoruz. 2024 içinde hazırlıklarımızı biz 1 Ocak'tan itibaren yapıyoruz zaten. Dersimize çalışıyoruz. Hangi hocamızın hangi projeye, hangi ödüllere başvuracağına kadar o süreçleri planlıyoruz. Tabii bizim için önemli olan süreç, olması gereken süreç hep uluslararasılaşmalıyız diyoruz. Burada da özellikle uluslararası öğrencilerde 3100-3200 bandında devam eden bir sürecimiz var. Nitelikli kaliteli öğrenci olsun, nicelik olarak rastgele artırmak istemiyoruz diyoruz. Orada da çok hassasiyetlerimiz var. Orada kesinlikle resmi olarak hareket etmeye çalışıyoruz. Eğitim öğretim boyutunda bunları gerçekleştirirken araştırma boyutunda da tabii ki sanayimizle ortak doktora programları bizim önem verdiğimiz bir başlık. Orada ısrarımız Ar-Ge merkezleriyle sürekli görüşme şeklinde devam ediyor. Onlarla araştırma dekanlığımızla birlikte ortak toplantılar gerçekleştiriyoruz. Onları davet ediyoruz, biz onları iş yerinde ziyaret ediyoruz. Burada amaçlarımız üniversitemizin sanayiyle işbirliklerini artırmak ve oradan etkin olarak araştırma geliştirme sonuçları çıkarabilmektir.
Yurt dışı araştırmacıları üniversitemize çekmeye çalışıyoruz. Aslında bu da bizim en önemli başlıklarımızdan biri. Burada bunları biz yaparken de ben TÜBİTAK'ımıza çok teşekkür etmek istiyorum. Yani gerçekten bu süreçlerde farklı proje başlıklarıyla bizlere destek vermeleri, bizlerin yanında olması ki bizlerden kastımız üniversitelerimizin yanında olmaları çok önemlidir. Biz orada da ekstra bazı katkılar sağlamaya çalışıyoruz. Tabii bunun bundan sonraki ayağı da aslında biz uğraştığımız, çabaladığımız süreçler bunlar. Uluslararası projelerde olabilmek. Bu European Research Council, ERC olabilir. Yok efendim Asya Birliği'nden projeler olabilir. Amerika'dan devam eden zaten bazı proje çalışma gruplarımız var. Buralardan da projeler almaya, buradan da fonlar oluşturmaya gayret ediyoruz. Bunu yaparken de kesinlikle araştırmacımızı kaderine terk etmek istemiyoruz. Onlarla beraber o yürüdükleri yolda biz hangi katkıları sağlarız gayreti içerisindeyiz. Ki geldiğimiz süreçlerde bir projede ikinci aşamaya geçmiş durumdayız. Ki bu projede özellikle mülakat süreçleri açısından da ilgili öğretim üyemizle sürekli görüşme halinde hangi fonları neler sağlayabiliriz? Onlar da bizim için çok önemli detaylar. Bunları TÜBİTAK'ımız da zaten verdiği destekler var. O desteklerden de biz yararlanma sürecinde olmakla birlikte kendi imkanlarımızla da bu süreçlere katkı sağlamaya çalışıyoruz. Çünkü üniversiteler kendi kabuğu içerisinde kaldığı sürece sadece lokal istatistiki bilgilerle meşgul olur, ilerler ama çok da zirveye doğru çıkamaz. Kısır döngü içerisinde kalacağını düşünüyorum. O nedenle bizim uluslararasılaşma noktasında daha etkin sonuçlar ortaya çıkarmak için işte bu süreçlerde partnerleri bir araya getirme ve bu süreçlerde yurt dışından bazı bağlantıları daha kuvvetli hale getirmek için çalışma ve gayretler içerisinde olmak zorundayız. Ben açıkçası olaya öyle bakıyorum. O nedenle bu programın da ben son derece önemli sonuçlar ve katkılar sağlayacağını düşünüyorum. Özellikle alanında deneyim sahibi olmuş öğretim üyelerimizin buralara kadar gelip bizlere bunları aktaracak olması son derece kıymetli sonuçlardır. Bana sorarsanız bu da bir işbirliğidir. Bu da bir partnerdir. Ben bu süreçlerde hocalarımızın da bizlerdeki öğretim üyesi hocalarımızla eşleşeceğini ve birçok ortak projelerde çalışmalar yapacağımızı arzu ediyorum, ümit ediyorum. O nedenle ben gerçekten kendilerine Ziyaret yaptıkları, bizlere gerçekten yaptığımız davete icabet ettikleri için huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. TÜBİTAK boyutuyla Koç Üniversitesi ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi boyutuyla teşekkür etmek istiyorum. Siz saygıdeğer araştırmacılarımıza da gerçekten bu süreçleri takip ettiğinizi, o süreçlerde sizleri çok yalnız bırakmadığımı, her zaman bir araya geldiğimizi detay olarak çok konuşmak istemiyorum. Çünkü hakikaten bir sorun, bir proje, bir çalışma programı süreci varsa sizlerle beraber kader ortaklığı içerisinde hareket ettiğimizi de ifade ederek katılımlarınızdan dolayı ben tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bu toplantının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Kıymetli hocalarım, sevgili misafirler, ERC Bilgilendirme ve Deneyim Paylaşımı toplantısına hepiniz hoş geldiniz. Araştırma Dekanlığı olarak odak çalışmalarımızdan biri uluslararası projeler. Özellikle Ar-Ge'de uluslararasılaşma projesi kapsamında uluslararası projelerden daha fazla proje ve fon almaya yönelik yoğun çalışmalar gerçekleştiriyoruz. Rektörümüz ve sayın rektör yardımcılarımız ile birlikte sürekli toplantılar gerçekleştiriyoruz. Ulusal projelerde özellikle hem fen ve mühendislik bilimleri hem de sağlık ve yaşam bilimleri alanlarında bir proje kültürü oluşmuş durumda. 2023-2024 yılı proje istatistiklerine baktığımızda buradaki ivmenin daha da yukarıya çıktığını söyleyebiliyoruz. Aynı zamanda sosyal ve beşeri bilimlerde de bir proje hareketi oluştuğunu söyleyebiliriz. Bunun dışında 1004 gibi yüksek bütçeli fonlardan daha fazla yararlanmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Bu yıl Erciyes Üniversitesi olarak hem yürütücü kuruluş hem de ortak kuruluş olarak rekor bir başvuru gerçekleştirdik. Ulusal projelerdeki bu başarıyı biz uluslararası projelere taşımaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz yıl Nisan ayında bir Ufuk Avrupa Genel Bilgilendirme Toplantısı gerçekleştirmiştik. Bu toplantıyı takiben de çok sayıda etkinlik gerçekleştirdik. Özellikle uluslararası projeler tarafında bir kırılmaya ihtiyaç olduğu hakkında konuşulmuştu. Uluslararası projelerde bir harekete ihtiyacımız oldu ve başvuru sayılarımızı artırmaya yönelik çalışmalar yapılacağından bahsetmiştik. Bu kapsamda son bir yılda Gerek ERC fonları, gerek Ufuk Avrupa küme çağrıları, Widening fonları, MSCA fonları ile ilgili çok sayıda etkinlikler gerçekleştirdik. Fakültelerimiz bünyesinde çok sayıda odak toplantılar gerçekleştirdik. Özellikle uygar merkezlerimiz bünyesinde de daha odak birebir uluslararası projelere yönelik toplantıları da önümüzdeki aylarda başlatacağız. Bugün öğleden sonra kapalı oturumlarda da biz bu ERC'ye başvuru hazırlığında olan, fikir aşamasında ya da başvuru hazırlığında olan öğretim üyelerimizle de kapalı oturumlarda etkinlikler gerçekleştireceğiz. Araştırma Dekanlığı Ar-Ge Park binasında 4 paralel salonda bu öğretim üyelerimizi misafirlerimiz ile bir araya getireceğiz. Ben bugün bizlerle olan TÜBİTAK ERC Ulusal İrtibat Noktası uzmanımız Sayın Aslı Vural, Koç Üniversitesi'nden misafirlerimiz Doçent Doktor Mehmet Cengiz Onbaşlı, Doçent Doktor Barış Yıldız hocalarımıza ve ODTÜ'den ERC panelistliği de yürüten Sayın Profesör Doktor Deniz Üner hocalarımıza katkılarından dolayı teşekkür etmek istiyorum. Organizasyonda emeği olan uluslararası proje uzmanlarımız Doktor Zeynep Kayhan ve Doktor Sinem Bilgin Yücel'e de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Ayrıca bu yoğun ilgiden dolayı çok mutlu olduğumuzu iletmek istiyorum. Siz değerli hocalarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Hem sabah hem de öğleden sonraki birebir oturumların verimli geçmesini diliyor, saygılar sunuyorum.
Değerli konuklar, teşekkür belgelerinin takdimi için Profesör Doktor Sayın Deniz Üner hocamı sahneye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam. Teşekkür belgeleri konuklar, ERC Programı 2024 yenilikleri ve TÜBİTAK proje destekleri hakkında bilgi verecek olan TÜBİTAK ERC Ulusal İrtibat Noktası'ndan Sayın Aslı Vural'ı çevrim içi olarak dinleyeceğiz. Aslı Hanım, söz sizde, buyurun lütfen.
Evet, ben ERC Ulusal İrtibat Noktası himayesi ayrıca ERC Program Komitesi'nde ülkemizi temsil etmekteyim. Yaklaşık 2010 yılından beri 14 yıldır bu programı takip ediyorum. ERC özel bir program ve hiçbir programa ne yurt dışında ne yurt içinde benzemiyor. Ve asıl bu özelliklerini anlatmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ne olduğunu ve ne olmadığını ERC'nin aktarmak en önemli mesajlarımızdan birisi aslında TÜBİTAK olarak. Şu an ERC hep Avrupa Birliği çerçeve programlarının bir parçası, en önemli parçalarından biri olarak hep yer buldu. 7. çerçeve programdan beri, yani 2007 yılından beri.
Yine Ufuk Avrupa Horizon Europe programının içerisinde programın %17'lik bütçesine sahip olacak şekilde bilimsel mükemmeliyet bileşeni içerisinde yine yerini bu programda da almış durumda. Bu program özel bir program. Tamamen aslında bilim konseyi tarafından yönetiliyor. ERC'nin bütün kararları bilim insanları tarafından alınıyor. Hemen hemen her araştırma disiplininden dünyaca tanınmış söz sahibi bilim insanları ERC'nin başvuru formlarından değerlendirme kriterlerine kadar, çağrı bütçelerine kadar her türlü konuda düzenli olarak toplanarak, araştırmalar, analizler yaparak ERC'nin geleceğini ve uygulamalarını kontrol ediyorlar. ERC'nin tek hedefi var: Avrupa'da bilimsel mükemmeliyeti güçlendirmek ve Avrupa'yı bir cazibe merkezi haline getirmek. En iyi araştırmacılar için ve onların en iyi projelerini desteklemek için. Sadece araştırmacının CV'sine destek veren bir program değil bu. En iyi araştırma projelerini de destekliyor.